Selam arkadaşlar. Şimdi Belgrad Ormanı'ndayız.
Konuşacağım.
Evet, ormanı göstermek istiyorum size.
Kendisini şey yapmak için
Her taraf ağaçlarla kaplı. Şu an yönümüzü kaybettik. Yürüyoruz bakalım. Yaklaşık 1,5 saattir yürüyoruz. Telefonum şarj bitmek üzere. Artık çekebildiğim kadar çekeceğim video. Bu videoyu sizlere nasıl ulaştıracağım bilmiyorum. Evet. Nihal, o neydi?
taş
Taş. Çok güzel bir taş buldum. Evet. Çok şöyle. Çok güzel bir taş.
bana ver.
Nihal Hanım'a veriyorum taşı. Evet Nihal, devam edelim.
İşte burada.
Bakalım daha nereye kadar gideceğiz. Oldukça yorucu bir orman. Git git bitmiyor. Evet. Herhangi bir hayvanla karşılaşabiliriz. Geyik, ceylan, domuz gibi.
Bir tane daha buldum.
Bir dakika. Evet. Yürümekteyiz şu an. Odun aramaya çıktık yalnız. O kadar ormanlık olmasına rağmen yakmaya odun yok. Ha, bir tane buldum şurada. Ama bu da çürümüş. Şöyle devam ediyoruz. Niye bulduğun odunları toplayalım ya.